Ben gerçekten Salih Dursun olayının altını bir daha çizmek istiyorum arkadaşlar. Haksızlığa isyanın sembolüdür Salih Dursun. Ama sadece Trabzonspor için değil. Türk futbolunda yaşanan haksızlıklara isyanın sembolüdür Salih Dursun figürü. Salih Dursun'a taraflı tarafsız bütün kulüplerin sahip çıkması lazım. Eğer bu ülkede dönüşümün peşinde olacaksak, dönüşmek ve değişmek zorundayız. Yıllardır bunu konuşuyoruz biz. O nedenle bugün artık bunun son günüdür. Bundan daha ileriye gitme şansımız yok. Evet, biz şuna kesinlikle inanıyoruz. Yarın kesinlikle başka bir gün olacaktır. Trabzonspor için de olacaktır, Türk futbolu için de olacaktır. Olmak zorundadır. Bu akşam hepimizin gördüğü tablonun özeti şuydu. Bir tiyatro seyrettik. Ama çok kötü bir tiyatroydu. Ya keşke tiyatro zevk alınabilir bir tiyatro olmuş olsaydı. Ben zekası olan insanların zekasıyla oynamaya cüret eden bu insanlara kahkahalarla gülüyorum.